Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere bir duyuruyla geliyorum. Nasıl bir duyuru? Ne yapacağız? Ne yapmak istiyoruz? Arkadaşlar ilk olarak e, çeşitli etkinlikler yapmak istiyoruz. Onlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Tabi bunlardan ilki ne yapacağız abi? Altın ejder setlerini takacağız. Özel versiyonları takacağız ve V S atacağız. E, bunu Discord içerisinde gerçekleştireceğiz. O da bozulmaması için. E, bu durumda sizlere de ihtiyaç var. Hani klan üyesi olursunuz olmazsınız hiç problem değil. E, buyurun Discord'a gelin. Oradan haberleşelim, sözleşelim ve bu tarzı açılış yapmış olalım. Yani Ejder Altın Set ve özel versiyonlarla. E, özel versiyonları nereden alacağınızı, yani alabileceğinize bir sürü bir kamyon kutudan çıkıyor zaten. Ben K P dükkanındaki yerinde göstereyim sizlere. Ejder setinde şöyle bir durum var arkadaşlar. Dövme kutusu birden çıkarabiliyorsunuz ama en basiti genel kutusunun içerisinden çıkan bir görkemli paket var. Bu görkemli paketten bir günlük şekilde full set halinde alabiliyorsunuz. Ee, bunu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Arkadaşlar özür dileyerek e, videoyu bölüyorum. E, fakat şöyle bir bilgilendirmek istedim sizleri. E, ekranda görmüş olduğunuz dört karakteri kullanacağız. Bunun bir tane mavisinden, bir tane kırmızısından, ikisinden e, birer tane elde etmeye çalışın. Dilerseniz K P dükkanından bir günlüğünü yetmiş beş bin K P olarak alabiliyorsunuz. Dilerseniz de genel kutusundan çıkabiliyor. Bu ihtimal tabii birçok kutudan da çıkabiliyor bunlar. Ben bu iki yöntemi koymak istedim. Nasıl elde edersiniz o size kalmış artık. Arkadaşlar altın ejder seti içinde ben size iki yöntemden bahsedeyim. İlk olarak genel kutusunun içerisinden çıkan bir görkemli paket var. Bu görkemli paketin içerisinde ejder altın seti birer gün şeklinde veriliyor arkadaşlar. Onun dışında da K P dükkanında satılan dövme kutusu var. Tamamen şansa dayalı, bu dövme kutusundan garanti çıkar diyemiyorum maalesef. Parça parça veya set olarak gene altın ejder seti alabiliyorsunuz. Bunların haricinde de e, dövme kutusu birden, yanılmıyorsam dövme kutusu bir ya da ikiden e, bayağı bir atıyor. Hangisinden tam bilmiyorum. Altın set alabiliyorsunuz ama ben bu iki garanti yöntemi size söylemiş olayım. E, en garantisi tabii ki genel kutusundan eğer görkemli paket çıkarabilirseniz doğrudan almış oluyorsunuz. Onun dışında da K P dükkanından var. E, farklı yerlerden bol bol alınıyor ama şu an e, deneme imkanı olmadığı için sizlere onları söyleyemiyorum. E, bu iki e, ejder set ve özel versiyonu tamamlayan arkadaşlar Discord'dan gelsin, ben hallettim. Benim ekipmanlarım tamam desin. Belli bir gün haberleşelim ve başlatalım bu V S'yi. Sadece bu olmasın, farklı şeyler de olsun. Nostalji de yaparız. Yeri gelir daha çeşitli şeyler de yapabiliriz. Hepsini spoiler vermek istemiyorum. Çalınmasını da istemiyorum açıkçası. Onun için ne yapıyoruz abi? Discord'a geliyoruz. İlk olarak ejder set ve özel versiyonu tamamlayıp yazıyoruz bana. Yani yazın, ben olmam başkası olur. Hallederiz, problem değil. E, bunu da böyle bir duyurmak istedim. Ufak bir ekleyeyim arkadaşlar. Ufak bir ekleme yapayım. Arkadaşlar Discord'da lütfen hani kutu, nakit, hesap vesaire bu tarz şeyleri istemeyin. Hani maddi çıkar, e, beklentilerde bulunmayın Discord'da. O tarz kişiler atılıyor çünkü. E, Discord ortamı hani sohbet ortamı olur, bilgi paylaşırız. Hani onda hiçbir sıkıntı yok hani.
E, bilgi paylaşırız. Hangi kutu ne için alınır vesaire. Sizin bilginiz vardır, bize öğretirsiniz. Bizim bilgimiz vardır, size öğretiriz. O tarz şeyler olabilir ama hani maddi beklentilerle gelmeyin Discord'da, onu söylemiş olayım. E, bu da böyleydi. Görüşmek üzere. Bay bay.